Merhaba dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz Kiros. Bu videoda Kiros birliğini A'dan Z'ye inceleyeceğiz. Önce Kiros'ta kullanacağımız yüzüklere bakalım. Yıkım Habercisi Aslan Yüzüğü ya da Yıkım Habercisi Yüzük Kiros için kullanılacak. Beceri olarak lanetteki çocuk ve zorlu misilleme kullanıyoruz. Binekte cesaret ile ordu koparma kullanıyoruz. Teçhizat olarak kafalık can, kolluk kudret, göğüslük pasif beceri, ayaklık can, kudret ve pasif beceri. İkinci komutanımız Vlad. Vlad için yüzük önerileri, Yıkım Habercisi, Yüce Dağ, Sakin Su, Yaban Domuzu ve Göksel Kıvılcım. Binekte yine cesaret ya da ordu koparma kullanabilirsiniz. Süs olarak Kiros ile aynı. İkinci vuruş, kan borcu ve direniş. Becerilerde ölümcül darbe ve zorlu misilleme kullanıyoruz. Teçhizat, kafalık can, kolluk kudret, göğüslük pasif beceri, ayaklık can, kudret ve pasif beceri. Şimdi sıra Mansa Musa'da. Mansa Musa'ya binek yaparken ne kadar fazla sentez yapabilirseniz o kadar iyidir. Hayat kurtaran, yenileme, iyileştirici zırh ve savunma özellikleri çok iyi çalışır. Süs olarak net tek önerim, direniş. Eğer beceri parşömeni eksiği yaşıyorsanız, Azim artı A L T I N O L C U L U K ve I A S B A T artı A L T I N O L C U L U K kullanabilirsiniz. Yüzük önerileri, Yaban Domuzu, Sakin Su, Yüce Dağ, Göksel Kıvılcım ve Yonca Yüzüğü. Teçhizat, kafalık, can, birim savunması, kapasite, kolluk, kudret ya da tüm nitelikler, göğüslük, iyileştirme ya da pasif beceri, ayaklık, savunma, kapasite, can, kudret ya da iyileştirme. Eğer Vlad yoksa, Boudica aynı şekilde çalışır. Ama bana sorarsanız Boudica mı Barbaros mu? Kesinlikle Barbaros derim. Eğer muhakeme bilgesi yoksa, sadece bunun için almayın. on seviye Şahin yüzü yeterli O L A C K T R. Beceri olarak azim ve huzurlu sığınak öneriyorum. Binekte iyileştirici zırh, yenileme, hayat kurtaran ya da savunma kullanabilirsiniz. Süs olarak kesinlikle direniş kullanılmalı. Teçhizat, kafalık can, kolluk zırh ya da tüm nitelikler, göğüslük iyileştirme, ayaklık can, zırh ve iyileştirme. Bu yüzden üç tane direniş süsü, Kiros için çok güçlüdür. Siz ne düşünüyorsunuz? İçgörü mü, beceri hasar süsleri mi, yoksa üç tane direniş mi? Yorumlarda tartışalım. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.